Can for sale.
Şekil değil, model herkes. Yıkım team açtı parantez. Hırsızın altına yakışıyor Cortez. Arabada tam gaz, açıyoruz son ses. Görüntü on numara Maradona. İçtik düştük hep karakola. Dostum benzemeyin sakın bana. Semtten çıkacak fırsatı ara. Şekil değil, model herkes. Yıkım team açtı parantez. Hırsızın altına yakışıyor Cortez. Arabada tam gaz, açıyoruz son ses. Görüntü on numara Maradona. İçtik düştük hep karakola. Dostum benzemeyin sakın bana. Semtten çıkacak fırsatı ara. Aldım anahtarı, ehliyetim yok. Ehliyet almaya pek niyetim yok. Kapında yatamam, evim rahat çok. Ligimiz farklı, böyle bir maç yok. Akabuz, Şafak yerinde paşalar. Harcanır paralar, bizde af yok. Gireriz bacadan, yatırdım kaç adam. Hepsini vurmadan bize rap yok.
Babada ya tabi aradan vın. İnin aşağı, ben de bir şey sandım. Bebeğim sadece sen varsın. Allah'ım affet, şaka yap. Sal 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 salla baby salla. Dedi bas gaza, bastım ben de valla. Onlar bana, ben de sana hasta. Nasıl yaparız yavrum, harbi manyak. Eh, full devam, yok stop. Yeah, ekip ekip konfor. Yeah, yerimdeyim, ses yok hiç. Sen de baby hiç yok. Yeah, dedi bas gaza bas gaza bas. Yanımda sen, bagajımda şivas. Bu işler harbiden yordu biraz. Ama neyse ki rakipler hepsi
Gözleri burada amcaz durmaz. Dedim ya çok şey yapacağız burada. Elendin gittin daha ilk turda. Dumanım sağlam çek bazuka. Dumanım sağlam çek bazuka. Kafamın içi bas döndü davula. Kasaları patlat pat haraluya.
Bir down.
Yarattım kafamda farklı bir dünya. Randıman duman dumanla pansuman. Gece yarısı telefon can sudan. Kafamda tonla aldı beni dırdıra. Bebeğim işler yoğun yapmaz sura. Koştum hep son sürat ama gördüklerimiz boştular. Hater yorumda ama finalde Batu hepsine tek tek koydu bak.
Ben makinalı, sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram. Çarşafı ver akalayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, bakıyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap boz gibi kafa karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal yüz k gece konseri ya. Para ister gitmek ben bırakamam. Always focus always I'm on top tamam. Lütfen come on gibi kurallardan kamam. L X E R travma mikrofonda yamam. Diğer adım yam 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 yamusun tamam.
Anasını siktim migzesi. Ananızı karını sikeceğim lan orospu çocukları, indir lan öyley'i. Amına kodum bu çocuğu çapını sikim lan seni. Orospu çocuğu azıcık korkmuyorsan indir la öyley'i. Ananı karını sikeceğim o.